Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar aslında ilk videom değil. Kaç altmış sekiz tane video çektim. Beni tanıyanlar tanır. Ama hesabımda bir olay çıktı, bir sorun çıktı. O nedenle hesabım kapatıldı. O neden az, az abonem vardı. Bu hesapta daha fazla abone olmasını istiyorum. Aynı Emircan Yilmaz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar şimdi bugün ne yapacağız? P E S iki bin yirmi birdeyiz.
Korkuyor musun biraz?
Şimdi katıl... Evet, ilk önce beş tane antrenör alalım.
Tamam çocuk.
Antrenör.
Yani Cemile'yi ikna etmek biraz zor olabilir diye düşündüm.
Antrenör. Ondan sonra gidelim basalım.
Vallahi açıkçası daha zor olacağını düşünmüştüm.
E, şimdi göreceksin hesabım nasıl. Eski hesabım bence güzel değildi. Arkadaşlar bu arada Emircan Yilmaz adlı hesabım kapatıldı. Yani bulamazsınız arasanız da. O yüzden
Baba, annemi istiyorum. Onu da götürelim buradan. Ne olur.
Oğlum yapma bunu her seferinde.
evet arkadaşlar.
Neye bakarsın sen?
Çok güzel yenebiliriz. beş antrenörden sonra birisine basacağız. Feghouli de olabilir. Feghouli'm yok ama ne yazık ki Feghouli olsa ne kadar güzel olur da bakayım. Şimdi Kylian Mbappe orada top atamıyor. Kovacic alamıyorum. Marquinhos. Rüdiger. Rüdiger gidiyor şimdi. Attı Kante. Kante. Kante Mount. Mount. Attı. Attı Mount şimdi. Harry ama Van Dijk Neuer. Neuer alıyor tabi o topu. Arkadaşlar e, e, Brawl Stars videom hesabım var. Zaten öbür hesabımda çok çektim ama şimdi güncelleme yapamadığım için şu anda hesabımda bir şey olduğu için öbür hesabımda şu an güncellemiyorum, sorun çıkıyor. O yüzden Brawl Stars videosu uzun zaman gelmeyecek. P E S ve P U B G videoları gelecek. Onu bilin. Ama en fazla P E S videosu çekeceğim çünkü e, P E S videom daha fazla izleniyor. Bu videoyu çok izleyin ve kaç like isteyeyim? on like atmanızı istiyorum. on like atarsanız yani yapamayacağım. Keşke montaj bilgisayarda ama tabletten hesabım.
Attınız kaleden buradan.
Hadi. Hadi bir gol ya. Antrenör, antrenör almam lazım. Kante. Hezer. Kovis. Mi. Beckham. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Salah yazdı onu, yazdı yazdı yazdı. Kaç metre kaç metre?
Benimle evlenirse artık yabancı
Abi otuz metreden attı.
Cemil Dağ Devri'nin damadına da kimse yabancı diyemez herhalde, değil mi Cemil Bey?
Muhammed Salah. Nasıl bir gol? Deneyim dedim. Oldu. Oldu oldu. Çat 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 çat. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Yani kaç abone olmamızı isterim? Çok olmasın. En fazla yirmi olsun. elli olsun. yüz olsun. Yani bin olmasın. bin de olsun. İnşallah oluruz. Yani bu kanalda çok şey yapacağım. Video çekeceğim. yüz bin daha fazla video çekebilirim bu kanalda. Bu kanalda altmış sekiz video çektim. Şimdi mesela buradan neyimi denerim.
Kaleleri benim boynumun borcu.
Ha, olmadı.
Benim ortaya atacağım bir kızım da yok. Sen bir şey için evlenirsen, sonra da kızımı bırakmaya kalkarsan, seni öldürürüm ha. Duyuyorsun değil mi?
Hadi yine Mbappe alamadı arkadaşlar. Şimdi polis aldı o topu, yine Mbappe, bak yemeye gidiyorum. Hadi be T S, hadi Fener maçını yenemedik zaten. Trabzonsporlulardan yirmi beş bin like istiyorum. yirmi beş like istiyorum.
Çıkacağınız belli değil.
Haydi haydi şampiyon Trabzon.
Mercan desen,
Hadi be, gitmedi.
yataktan ne zaman
Bu bir Deger. Evet, ilk, ilk yarı bitti. İkinci yarı başka oyuncular sokacağım.
kalkamayacak mı onu bile
Onların da oynayabilirsiniz.
Başlarındaki
Taylor. Bir de yeni bir oyuncu var. Rashford'un yerine sokacağım. Ümidi'yi de kim bu sefer ama farklılık yaptım şu an. Bakayım yenebilecek miyiz?
En kısa zamanda evlenir.
Martinez, Martinez, şimdi Silvas. Marcos başlıyor şimdi Polis. Polis giderken Muhammed Salah o topu şimdi oradan çıkarmaya başardı. Atıyor Pogba. Pogba, Boga, Boga, Boga. Boga çekti. Boga bir çekiş daha. Boga bir çekiş daha. Boga, Boga, ay hakem faul.
Son bir şey daha.
Hakem, kız futbolu mu oynuyoruz hakem?
Yüzükleri de sizin huzurunuzda takın ki sonradan kimse ağzını açıp tek kelime etmesin Cemil Bey.
Boga. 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 Muhammed Salah çok hızlı bir oyuncu Boga. İlk defa oyuna girdi bu arada. Hiç test yapmadım. Artık Rashford'un yerine oynayacak kişi. İlk on birde oynayacak mı? Evet, Ümidi zaten stoper olduğu için o topu rahatça aldı. Healer. Muhammed Salah. Healer. Şimdi Kovic. Kovic. Kovic gidiyor. Kovic ama Kante. Healer o baskı yapıyor. Martinez. Şimdi Pogba'ya gidiyor mu top? Pogba da az yetişti. Pogba, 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 Pogba. Pogba, Pogba. Tam çizgide değil ama çizginin oralarda zaten taşı çıktı bizde. Pogba yattı. Pogba yatırdı. Pogba yatıracak mı? Aynı Koisis. Pogba ama orada geçemedi Koisis. Evet. Taç bizde hakem. Bizde bizde. Dedik. Ay Pogba. Ay ay faul mü faul mü? Yok. Yerle yerle.
Resul cinde Resul. Ne oldu? Asar. İstis ada adam yamuk asardı. Vursa asardı. Uye. Abi bak. Rovanşı bekliyorum bak. Rovanşı bekliyorum. Yoruma aa, birazdan size şeyimi göstereceğim. Kimliği şeyimi, oyun kimliğimi. O kimlikten bana istek atın. Ve şey atalım. Bana bir de yorumlarda yazın abi, e, kardeşim bu zamanda oynayalım. O zaman tamam, V S atarız. Van Dijk topu vermesine izin vermez. Pogba'yı göremeden maç bitiyor. Başlığı zaten görürsünüz. Yetecek mi oğlum param? Bir öğe kullana basalım. Öğemiz yok. Hepsini harcadım tabii herkese ya. Yerle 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 yerle. Abi Trabzon farklı ya. Bir farklı şeyi var ya. Bir farklı şeyi var Trabzon'un. Arkadaşlar kime basalım? Pogba'ya bastık. Boga.
Oy nefes. Bütün çayları kırmışlar yengem.
Boga basacağız.
Kalmamış.
Nasıl? İçtiğimiz çay mı?
Evet, içtiğimiz çay.
Bu içtiğimiz çaylar var ya, onları buradan topluyoruz.
Bakalım en fazla kimler var? Anas. Abi Pogba fullenmemiş. Fulleriz.
Hadi bakalım siz kesilmiş çaylıkların üstüne çıkın. Çok güzel yaylandırır.
Şuna bak hele. Neler öğretiyor çocuklara. Hadi sen de koş.
Ya Boga Boga. Boga iki tane basacağım.
Tamam anneciğim. E, bu da kocasından her yan gazlı öğrendi. Tam benzedi Karadeniz gelinine.
Bin bin. Boga zaten iki tane yetiyor.
Abi yeter. Çok fazla bastık bir de ya. seksen dokuz G oldu. Hem hız oldu hem de şey. Pogba'ya basmayacağım. Pogba zaten fullendi. Abi Van Dijk'ı basalım. Van Dijk'ı bir tane basacağım. Zaten bir tane fulleneceğini düşünüyorum. Şöyle on, yüz bin var. Sanki yüz bin veya on bin. Fulleneceğini düşünüyorum. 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 Düşündüm bile. Fullenecek.
Şeflerin bile yaşadığı en görülmedik kazalar.
altmış dörtlük oldu, iyi.
Dayanıklı yardımcıları
Kaleciyi de basalım Neuer'e.
Suya en dayanıklı kağıt havluya ihtiyaç duyduğun her an en iyisi Selpak kullan.
Bir tane, hepsine bir tane bir tane basıyorum.
Oyuncağınızı
Tamam, bakayım. on altı olursa fullenir.
Daha birçok eğlence sizi bekliyor.
Tamam, fullenecek.
Hemen Epilady uygulamasını indirin. Çocuklarınızla oynamanın keyfini çıkarın.
doksan dört. Abi daha şey ha.
Senede bir gün değil, her gün indirim. üç yüz elli liralık her alışverişine
Bas. Bakalım kaç yapacak. Kaç basabiliyor? yirmi sekiz. on altı yaparsa yapar. on altı olursa yapar.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir.
Tamam, yapar.
Sevdiğin artı birlikte yaptığınız içim tereyağlı yumurtalar.
Basar diyorum abi.
Kızarmış ekmekler. Artı
üç tane farkla nasıl kaçırırsın ya? Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. İlk videom zaten. İlk videom değil aslında. Yani bu kanalda ilk videom. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi gönülden çok seviyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir dahaki videoda istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya otuz like istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bebeğin cildinden uzak tutuyor.